Arabayı...
Arkadaşım senin araban mı var?
Yok işte düşün nasıl bir kumpas dönüyor burada. Ben de anlamadım.
Arkadaşım ebeni arasana.
Kimi?
Ebeni. Efendim.
Alo? Alo?
Efendim.
Alo?
Efendim.
Alo?
Efendim.
Alo? Ebeni arıyorum. Alo? Alo?
O çok ince, kimse anlamaz. Sen benim dediğimi ara.
Kendime yaptım. Alo?
Efendim.
Hanımefendi telefon üstünden kalkın.
Efendim.
Ha bu normal sesiniz mi? Pardon. <clears throat> Ya çok özür diliyorum. Ben kimle görüşüyorum?
Ben senin ebenim.
Ya arkadaşlar çok acayip şeyler söylüyorlar sizle ilgili ya. Ben delirtiyorum. Alo.
Efendim.
Merhabalar.
Sen kimsin?
Şefika abla.
Efendim.
Hakikaten denk düştü ya. Şefika mı isminiz?
Evet.
Lan nasıl bir kısmet ya.
Sen kimsin?
Ne? Nasıl ben kimim ya?
Tarif et bana, hangisisin?
Ben vakumla doğan.
Kel miydin sen?
Her zaman mı?
Senin tepen biraz açık mı?
Bazılarımızın tepesi işte.
Tamam, hatırladım. Ben seni oradan çektim.
Eyvah.
Saçların elimde kalmıştı.
Sağ ol. İyi ki oraya denk getirmişsin. Sağ ol. Ablacığım şu an ben bir seferdeyim. Yolcularımızdan birisi. Yolcu.
Evet.